on yedi yıllık eşim beni öldürmeye kalktı. Arabanın üstünde kaputa kendimi atmak zorunda kaldım araba üstüme sürünce. Ne kadar gittiğimi bilmiyorum. Yarım saat mi? kırk beş dakika mı? Bilmiyorum ama onun o hızla aracı sağa sola çevirip direksiyonu beni düşürmeye çalıştığı zanlar. Diğer araçların, adamların beni durdurmaya çalışmaları ama onun hala durmadan ilerlemesi. En sonunda trafik polisi miydi, otoban polisi mi? O polis beni durdu, polisi görünce durur gibi yaptı ama ben indiğim gibi gene bastı hızla. Mahallenin miydi, oradaki bir adama, vatandaşa birine çarptı ve gitti. Ben ölmedim. Yaşıyorum şu anda. Öldükten sonra da haber olmak istemiyorum. Evdeki çocuklarım yüzünden defalarca bu olaylar yaşadı. Sesimi duyun. Benim sesimi duyun ölmeden önce ama. Dün akşam ben yaşamıyordum belki. Sabaha karşı markete gittiğimde onun tehditlerine karşılaşıp yanında, yanındaki yeğenleriyle birlikte beni tehditleri, aileme karşı tehditleri.
Korkuda yaşamak istemiyorum.
Yeter. Böyle yaşamak istemiyorum.